Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Anadolu tarihi ve tasavvuf konusunda büyük önem arz eden Mevlana Celaleddin Rumi'nin ölüm yıl dönümünün anıldığı yedi on yedi Aralık Mevlana Haftası dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Özlü mesajında şu görüşlere yer verdi. Türk tarihi, İslam tarihi, tasavvuf tarihinde yeri çok ayrı olan Hazreti Mevlana'nın sevgilisine kavuştuğu vuslatı üzerinden yedi yüz elli bir yıl geçti. Onun öğretileriyle zenginleşmiş kültürümüz, Hazreti Peygamber'e ve Yüce Allah'a olan sonsuz sevgisi ve aşkıyla ortaya çıkan mesnevisi teslimiyetinin ne kadar derin olduğunun en büyük ispatı olmuştur. İnsanlığa verdiği yedi öğütte açıkça görürüz ki yaratılanı sevmek, tevazu sahibi olmak, bilmediğini öğrenmek, öğrendiğini yaşamına yansıtmak bizler için yaratana yaklaşmanın da bir yoludur. İnsanlığın sevgiyle inşa edeceği her şeyde fayda, hayır olacaktır. Kendini adadığı tasavvuf anlayışı ve ortaya koyduğu eserlere de ev sahipliği yapan bizim topraklarımızdır. Ne kadar önemli bir medeniyetin devamında yaşamamızı sürdürdüğümüz açıkça ortadadır. Bu zenginliğe, bu hazineye sahip olarak zengin kültürümüzü gelecek nesillere aktarmak için elimizden gelenin fazlasını yapmak durumundayız. Bu hepimizin ortak sorumluluğu ve görevidir. Bu vesileyle Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi'yi vefatının yedi yüz elli birinci yılında rahmetle anıyor, mekanının cennet olmasını diliyorum. Şeyh-i Arus'u andığımız Mevlana Haftası'nın insanlık için hayırlara vesile olmasını ümit ediyorum.